Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber parkur yapacağız. Ve de yanımda Hamza var. Hamza'nın yine sesi gelmiyor. Selam ver. Selam ver. Yazdım. Selam ver. Neyse. Selam verecek inşallah. Merhaba. Evet abi, hızlıca parkur yapmaya çalışıyorum. Bu sefer başardık. Başaracağız da. Abi atlayamadım. Bu benim mallık yaptığım ilk şey değil. Bazı parkurlarda bug buluyorum. Bu Hamza'nın yaptığı bir parkur olduğu için bug bulamıyorum genellikle. Bug bulabilsem sevineceğim bir saniye. Evet, yeniden geldim. Hamza benim sesimi mi duyuyor? Aa, atladı lan. İnşallah çekilecek oradan. Çünkü buradan atlaması zor oluyor. Ya, oraya ışınlandı. Atla. Ben de buraya şey yapayım. Spawn point çekeyim. Makinenin sesi, spawn point. Bak illa şunu yapacağım. Y'yi yazacağım oraya illa. Ha tamam, kendim çekil oradan. Hoppa. Buradan genellikle atlayamıyorum. Hamza'nın yaptığı parkurlar öyle iyi ki atlayamıyorum. Çekil. İlla yazacaksan. <gasps> Ne? Abi ya el neden kalktığımı unutmuşum. Hep unutkanlıkları oluyor böyle. Neden öyle? Neden? Çekil inşallah. Tut. Taklidi. Ne? Tuz taklidi. Alacağım ya. Tuz taklidi de mi? Atlayamazsın inşallah. Atlayamıyorum ha. <laughs> Bedduam tuttu. Şaka yaptım. Tabii ki de beddua etmek istemedim. Öldü. <laughs> Ya işte ben parkuru yapıyorum. Hemen ölüyor. Hemen. Allah. Ben atlayamıyorum. Neden? Neden ben atlayamıyorum? Ben noob değilim. Buraya hemen spawn point çekeceğim. Fazla spawn point çekmeyi düşünüyorum.
Hemen çekiyoruz. Ya ana. Ana parkurun içine tükürdü şimdiden. Sağlamsa parkurun içine tükürdün. <gasps> Lan bakmıyordum. Bakmadan gidiyordum. Ne zaman onu koydun lan oraya? Ne zaman koydun? Hayır. Ya amına koymasına çok sinir oldum ha. Ya niye mallık yaptım ben yine? Niye mallık yaptım? Niye mallık yaptım yine ben? Yine hayallerim. Hamza'yı dövebilir miyim? Hamza. Ya nasıl? O bana ışınlandı. Ben de ona ışınlanacağım. Çaktırma çaktırma. Hadi. Akıllı ben bile burada ölmem. Hop. Bu lafı söylemeyecektim. <laughs> Bu lafı söylemeyecektim. Bu lafı söyleyen kafama... Ya neden atlayamıyor? Sinir krizi geçireceğim. Bir dakika hemen ışınlanacak. Hop. <laughs> Durmadan. Tamam geliyorum. Abi sağ ol sağ ol. Sağ ol Hamza. Parkurun sayesinde geçtim. Allah kahretsin. Allah cezasını versin böyle oyunun. Salak. Ya salak oyunun yününü. Allah. Ben kill çeker giderim. Lan niye ölmedin? Ömer Faruk Beyaz öldü. Neden öldü? Allah kahretsin Hamza. Ya mal!
Aa, nasıl atlayamam? Bakın şuradan hop saat yaptım. Kim? Hoppa. Ya bak buradan şöyle gideceğim inşallah. Ya abi salaklık yaptım. Geri gittim. Işınlan. Aa, oyunu bitireceğiz. Ya oraya da atlarsın yani. Ya İnşallah. Yuh. Yani Hamza da öyle bir şey yapmış ki geçemiyorsun maşallah. Bir saniye. Hile yaparım ki, hile yapalım ki, hilemiz güzeldir. Hop. Hile yapmak güzeldir. Aha. Abi koyunun yeri. <laughs> Alacağım, oraya atlaması çok zor. Kendisi atlıyor ama. Kendisine göre yapıyor şey. Oh, atladım. Abi buradan da atlayamazsam yuh olsun bana. İyi atladım. Hamza. Hamza. Oyunun başındayım deme. Oyunun başındayım de. Yamuk atladım. Allah kahretsin, yamuk atladım. Işınlan. Kim? Kesinlikle hile yapmıyorum arkadaşlar. Bu benim Ömer Halis Demir'den kalma hareketim. Çekileceksin inşallah. Ay salaklık yaptım şu an var ya. Işınlan. Kim? Hamza Cansu. Abi Hamza'nın ismini okumaya çekiniyorum vallahi videolarımda. Sevmedim deme. Şu an atlamaya korkuyorum. Şike. Anam. Evet burada su var. Su yok. Su yok. Su yok su.
Güzel. Yedi. C. Aa, su koyuyor, su koyuyor. Şu. Yeter, yeter. 30 tane suyla atlıyoruz, çek. Evet, buraları ben yapacağım. Abi Hamza'nın matematiğiyle ilerliyorum. Galiba biraz ezbere biliyorum. Ekmek arası hamsi. Ömer ve Hamza. Ekmek arası hamsi döver. Benim en sevdiğim sayı. Dur bakayım. Burası değilmiş. <laughs> Aa, açıldı. Şurada bir şey. Ah, acıyor. Abone olur musun? Evet. Hayat nasıl? İyi. Sinirli misin? Evet. Şerefsiz. Hayır. <laughs> Beni dövmek istiyor musun? Hayır. Beni seviyor musun? Tabii ki. Sona yaklaştık mı? Of, bitti sonunda. Hayır. Abone olur musun? Evet, abone ol lütfen. Yaklaştım. Evet, aşağı düşeceğim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.